Reckol'ün şarkısını dinliyorum. Eğer bu şarkı da hüzünlü falansa, eski Reckol yoksa ben GG ve AI sesi duyarsam burada.
Gördüğün şey kördüm
Reckol ne zaman albüm çıkarıyor bu arada Recep'im?
se kör kütüktüm son virajda söndü artık aşk içimde geçti artık
Oğlum Recep aşk acısı mı yaşıyor acaba?
yuttum ilaçlar. Sanrı döner
Uzun süredir sürekli sad müzik yayınlıyor. Farkında mısın? Yani hype bir şey yayınlamadı.
mi sancıya? Beni bıraktın bir başıma. Aslında her şey yolundayken anlamam neden böylesin sen. Zannederdim bağı demirden. Zannederdim bağı demirden. Kalbim atmıyor artık ritmik. Alakası olmasa da kaybettik.
Ritmik.
Arkamı dönüp baktığımda gördüğüm tek şey koca bir hiçlik. Fark ettim, terk ettim, kaybettim, kaybettim, fark ettim, terk ettim, kaybettim. Benimleysen ikinci olamaz ve de ben ikinci olamam.
Başım döndü lan.
Çarpsan da değişmez kurallar, karşılığı ise
Klipten başım döndü.
muamma. Çok çok kaydım bu aralar, addicted reckol duramam. Takarım kola sana sorarsam düşmanları ediyorum alaşağı. Gördüğün şey kördüm se kör
Kafiye niye yok hiç <laughs> harbiden?
kütüktüm son virajda söndü artık aşk içimde geçti artık yuttum ilaçlar.
Video niye 480p fakir Reckol? <laughs>
Gördüğün şey kördüm se kör kütüktüm son virajda söndü artık aşk içimde geçti artık yuttum ilaçlar.
Yani
Sanrı döner mi sancıya? Beni bıraktın bir başıma. Aslında her şey yolundayken anlamam neden böylesin sen. Zannederdim bağı demirden. Zannederdim bağı demirden. Kalbim atmıyor artık ritmik. Alakası olmasa da kaybettik. Arkamı dönüp baktığımda gördüğüm tek şey koca bir hiçlik.
dostum yani şarkının sözleri ve klibin şeyini çıkaramadım, bağlantısını. Yani sürekli bab falan görüyoruz. Marka görüyoruz. Bape. Bape miydi? Vape miydi? Yani yetenekli ama bence olmamış dostum bu. Yani bence şeye gitmiyor. Reckol'e gitmiyor ya. Ya da geliştirmesi lazım. Hani bunu demo sayarsak bence geliştirmesi lazım ama şey seviniyorum. Bir yandan da Reckol'ün sesini duyuyoruz ya artık. Hani AI sesi gitmiş, normalde diğer şarkılarda da tam AI'ye dönüyor ya. Recep'im gene bir şeyler anlatmış. Güzel hastasına. Ben beğenmedim.